Şimdi BTC'de dünkü sert yükselişin sebebini konuştuk. Burası destek noktası. Bakın buluta girdiğiniz nokta düşüş trendidir. Yani burası düşüş trendi. Buranın üstü long'tur, yani yükseliş trendidir. Biz yükselişteyiz ama niye gitmiyoruz? O ayrı bir mesele. Şimdi buradaki yükseliş bandının üzerinde olmak hala devamlılığı getirebilir demektir. Ama ne zamanki bulutun içerisine girersiniz iş değişir. O da 59.200'lerde, oradan döndük. Şimdi Ethereum tarafında bizim açımızdan önemli olan 180 dakikalıktı. Orada da dün ifade etmiştim giriş yapıldığını, 2740'a kadar gitmesi gerekliliğini, hafta sonu bunun büyük bir kısmını başarabileceğini konuştuk. Şimdi o kısımdayız. Şimdi girdiğimiz nokta burası. Buradan da girebilirdik. O zaman konuştuk, haber çıktı ve detayla buraya geldik. Bundan sonraki dirençlerimiz gün içerisinde 2460, 2514 ve 2514'ü geçerse de 2740 olarak karşımıza çıkacak. Hafta sonunu böyle geçiririz diye düşünüyorum.